Herkese merhabalar. Benim güzel gözlü kuzucuklarım nasılmış bugün? İyiyiz. Süpersiniz. Sizleri çok seviyorum. Sizler iyi oldukça büyükleriniz de çok mutlu oluyor, biliyor musunuz? Siz eğlendikçe, siz oyunlar oynadıkça biz büyükler gerçekten çok mutlu oluyoruz. Bugün ne oldu biliyor musunuz? Trabzon'dan Ayşegül Hanım bana mesaj attı ve oğlu Aziz Kaan'ın bizi çok severek dinlediğini söyledi. Aziz Kaan'ın 6 aylık Deniz Karan isminde bir de kardeşi varmış bu arada. Mesela benim hiç kardeşim olmadı ve şu an bir kardeşim olmasını, onunla birlikte vakit geçirmeyi, birbirimize yardım etmeyi, destek olmayı o kadar çok isterdim ki. Açıkçası bu anlamda Aziz Kaan'ı biraz kıskandım. O çok şanslı bir çocuk. Düşünsenize, hep bir oyun arkadaşı olacak kardeşi büyüdüğü zaman. Konuyu çok uzatmadan misafirlerimizi yanımıza aldım. Aziz Kaan çok havalı bir kıyafet istediği için bugün roketiyle aramıza aldık onu. Kardeşi de süper arı olarak aramızda. Ayşegül Hanım, Aziz Kaan, Deniz Karan, hoş geldiniz, iyi misiniz?
Evet. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Çok sevindim. Bizler de sizi görünce çok mutlu olduk. Bugün oyuncu maymunla biraz sohbet ediyorduk. Bana anılarını anlattı. Ben de sizinle paylaşmak isterim bu anıları eğer isterseniz.
Evet, çok isteriz.
Hadi o halde masal kampımıza doğru yola çıkalım. Evet, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Oyuncu maymunun hikayesini dinlemeye hazır mısınız?
Evet Masalcı amca.
Başlayalım o halde. Ben oyuncu maymunu ormanda yaralı bir halde bulmuştum, biliyor musunuz? O zamanlar henüz yavru bir maymundu. O gün bana yaşadıklarını anlattı. İşte o zaman bir kardeşin aslında ne kadar değerli olduğunu anladım. Oyuncu maymun ve uykucu maymun kardeşler bir gün ormanda oyun oynuyorlarmış. Etraflarında bir sürü maymun varmış. Tam da o anda ormanlar kralını seçmek için bütün hayvanlar orada toplanmışlar. Adaylardan en güçlüsü aslanmış, ondan sonra fil geliyormuş, üçüncü adaysa zürafaymış.
Bütün hayvanlar toplanmışlar ve bu üç adayı dinlemeye başlamışlar. Önce zürafa çıkmış kürsüye. Sevgili hayvanlar, ben çok hızlı koşabilen bir hayvan değilim. Ancak çok iri cüsseliyim. Ayrıca boyum o kadar uzun ki ağaçların en tepesindeki yaprakları bile size indirebilirim, demiş.
Masalcı amca.
Efendim Aziz Kaan?
Masalcı amca, zürafaların ses telleri yok biliyor musun? Bu zürafa nasıl konuşuyor?
Aziz Kaan, çok güzel bir soru, seni tebrik ederim. Evet, zürafaların ses telleri yok. Ancak bu bir hikaye. Hikayelerde hayal gücümüzü kullanarak her istediğimizi yapabiliriz. O nedenle sen de hayal kurmaktan asla vazgeçme, olur mu?
Tamam masalcı amca.
Hadi devam edelim. Seçim yapanlardan birisi olan tilki hemen atlamış. İyi de ben yaprak yemiyorum ki. Bana nasıl bir faydası olacak bu işin, demiş. Zürafa kekelemiş. Yani ben etobur hayvanları düşünmemiştim açıkçası. Bu sorunuza cevabım yeterli olmayacaktır sanırım, demiş ve sırasını file devretmiş. Fil homurdanarak söze girmiş. Ben şimdi hepinize hitap edecek bir vaatte bulunacağım. Benim hortumum o kadar çok su alıyor ki başkan olduğum zaman sizi hiç susuz bırakmamayı vaat ediyorum. Ayrıca o kadar güçlüyüm ki ağaçları tek vuruşta yıkabiliyorum, demiş. Tilki yine patisini kaldırarak söz hakkı istemiş. Sevgili fil, su ile ilgili vaadin çok güzel. Ancak bizim o kadar suyu koyabileceğimiz bir yer yok ve üstelik burada binlerce hayvan var. Hepsine bu suyun yetmeyeceğini düşünüyorum, demiş. Fil kemküm etmiş ve vaadinin çok abartılı olduğunu fark edince o da susarak sırasını aslana devretmiş. O esnada aslan kükremiş. Grav! Ve herkeste bir sessizlik olmuş. Aslan artık seçimi kazandığı düşüncesiyle yavaş yavaş kürsüye yaklaşmış. Sevgili hayvanlar, gördüğünüz gibi diğer adayların hepsinin vaatleri boş çıktı. Ben size can güvenliği sözü veriyorum. Bundan sonra bu ormanda kimse kimseye saldırmayacak, demiş. Kurnaz tilki hemen aslanın açığını yakaladığını düşünerek araya girmiş, pati kaldırmış. Peki Sayın Aslan, siz etobur bir hayvansınız. Eğer bu dediğinizi yaparsanız tüm etoburlar aç kalır. O nedenle bu vaadiniz çok inandırıcı değil, demiş.
Aslan tekrar kükremiş. Hayır tilki kardeş, ben kral olursam eğer bundan sonra tüm etoburlar yumurta ile beslenecek. Çünkü aynı proteinler yumurtada da var demiş. Zürafa ve fil dahil bütün hayvanlar var güçleriyle aslanı alkışlamaya başlamışlar. Herkes oy birliğiyle aslanı kral seçmiş ve eğlenceye başlamışlar. Ormanda bu seçim eğlencesi varken yavru maymunlar hala arkada oyun oynuyorlarmış. Tam birbirlerinden kaçarlarken oyuncu maymun bir çukura düşmüş. Arkadaşı olan maymunların hepsi gelip bakmışlar ama kimse yardım etmemiş. Bir süre sonra da sıkılıp birer birer uzaklaşmışlar. Ancak bir tek kişi asla orayı terk etmemiş. O da kardeşi uykucu maymunmuş. Hava kararmaya başlamış ama hala eğlence devam ettiği için etrafta hiç yetişkin yokmuş. Uykucu maymun abisine destek oluyor, sürekli onunla konuşuyormuş. Büyüklerden umudu kesince de aklına bir fikir gelmiş. Ağaçlardan bir sarmaşık çekmiş ve o sarmaşığa tutunarak abisinin yanına atlamış. Daha sonra ikisi birbirlerine sarılmışlar ve birbirlerinden destek alarak kuyudan çıkmayı başarmışlar. Oyuncu maymun işte o an anlamış ki herkes gitse de kardeşi asla kendini bırakmaz ve ne kadar zorda da olsa ona yardım edermiş. Ve o andan sonra bir kardeşe sahip olduğu için ne kadar şanslı olduğunu fark etmiş. İşte dostlar, oyuncu maymunla uykucu maymunun hikayesi böyle. Onların aralarındaki kardeşlik bağı o kadar güçlü ki ikisi de yanımda çalışıyorlar sırayla. Hala kopmadılar birbirlerinden. Bu hikayemizi kardeşi olan tüm şanslı çocuklara hediye edelim. Tabii kardeşi olmayan küçük dostlarımızı da unutmayalım. Onlar da dostluklarını sağlam kurarak kendilerine kardeş kadar yakın arkadaşlar edinebilirler. Mesela benim kardeşim yok ama 35 yıllık bir arkadaşım var. Biz de birbirimizle kardeş gibiyiz. Onun ismi de Diş Hekimi Amca. Bir hikayemizde de kendisinden size uzun uzun bahsedeceğim. Hadi artık geç oldu. Ailelerimizi öpüp uykuya dalma vakti geldi. Sizleri çok çok seviyorum. Hep mutlu olun, olur mu? Hepinize tatlı rüyalar.